Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Doktor başladığı yere geri dönüyor. Birinci sezonu çok yaşa. Gerçekten gerçekten birinci sezonun, yok birinci Doktor'un dördüncü sezonunun finalinde e, ilk doktorumuz William Hartnell'in oynadığı ilk doktorumuz Mondesian Cyberman'lerle kapışmıştır.
Hmm.
Ancak ne olduğu bilinmemektedir çünkü o bölüm kayıp.
Evet. Ve o arayı işte meğerse
Kayıp ne demek arkadaşlar? Bunu internette ben de okudum. Kayıp ne diyor? Bazı bölümler kayıp diyor falan.
Abi B B C o dönem fiziksel saklıyor ya. Bir süre sonra böyle ya bunlara tekrar ihtiyacımız ol- olmaz deyip eski bölümleri atmaya başlamışlar.
Oha!
Ha, o dönemde doktoru şimdiki doktoru değil ya.
Oğlum şimdiki doktor olmasına gerek var. Yani televizyon, bir televizyon kanalı yaptığı yayınları arşivleyip tutmaz mı lan?
Bence ayıp.
sen, sen T R T'nin <laughs> arşivini bilmiyorsun galiba.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Bilmiyorum yani.
Okey.
Neyse bir yanda da
Tutmuyor musun T R T? Sen de kendine gel o zaman.
Tutuyor da.
işte bir, bir süre sonra yetmişlerde falan
Atmak ne lan? Bir yere kaldır. Tozları hani eskir, yanar, sel alır götürür de.
ama kaldırdıkları yerleri de temizlemeye başlamışlar. İşte bir de suyu yangın mangın mevzuları da olmuş üstüne.
Ee.
Bir kısmı gitmiş. Böyle kayıp kayıp doktoru bölümleri var.
Abi ben de internette okuyorum.
Ben onu
İşte missing episodes, kayıp bölümler falan.
Hmm.
Hani herhalde konu gereği onların adı öyle falan zannediyorum. Anladın mı?
Ha, yo,
Hiç.
ben de
hakikaten kayıp yani.
<laughs> Çok saçma.
Oğlum doktorunun son bölümü nerede?
<laughs> Çok saçma ya.
ben de ne zannettim biliyor musunuz? Bak üç farklı şey.
Dijital çağda iyice komik geliyor insan.
Ben de şöyle zannettim. Hani Agatha Christie'li bölümde aslında o sırada Agatha Christie'nin işte <coughs> bilmem kaç gün boyunca nerede olduğu belli değil. Meğerse dok- Ben de senaryo gereği kayıp doktor zannettim.
Ha, senaryo. Yok bu hakikaten bölüm kayıp.
Oha! Bayağı bölüm kayıpmış lan.
Bayağı yok tabii.
Oha, çok acayipmiş.
Bir yerlerden şeyini bulmuşlar. Başka bir belgeselde zamanında kullanıldığı için orada kalmış. Rejenerasyon sahnesi kalmış.
He, arkadan. Hmm.
Onu da bu bölümde görüyoruz zaten. Mondesian Cyberman'lerle ilk doktor dört bölüm kapışıyor. Son bölüm ne oluyorsa rejenerasyon geçiriyor. Bir tek rejenerasyon sahnesi var. Bir de orada böyle yaptıkları bir iki sahneler var ya, işte onların bir iki yerden böyle fotoğrafları falan kalmış yani, sahneleri kalmış küçük küçük.
Hmm. Anımsayan manımsayan varsa çizsin, sağa sola anlatsın, tarif etsin ya,
E ne yapacaksın ama yani oğlum hani.
Ya yaptı işte Moffat sağ olsun.
betimlesin.
Şey oluyor ee, adam gelince bu buna Sonic sıkıyor <laughs> falan böyle.
Bizi götürdü eski günlere.
Doktoru bölüm de anlatılacak bir şey değil ki anasını satayım.
Peki bu bölüm e, bence final bölüm olmasını getirdiği biraz zorlamayla da olsa hislenmeler tuttu. Ben hislendiğim yerler olmadı değil.
Bir şey söyleyeceğim, bence sezonun en iyi bölümüydü bu.
Ka- doğru.
Doktorun lore'u açısından falan da güzeldi bence ya, böyle şey doktoru lore'u yani işte e, ilk doktoru da görüyor olmamız.
Nesi açısından? Ha evet.
Adam da ne güzel oynamış değil mi? Ne güzel de benziyor, benzetmiş de kendini.
Tabii tabii. Evet, çok taklit etmiş, helal olsun.
Ya adam helal olsun ya. Adamcağız yani böyle iğrenç Walder Frey rolleri de yapabiliyor. Tatlış, tontiş doktor da yapabiliyor.
Evet, çok da güzel yapmış.
Yalnız e, bir tane bir şey benim gene çok tadımı kaçırdı bu bölüm. Çünkü bokunu çıkarmışlar. Yani gerçekten komik olmaya çalışmanın boku çıkması.
Hmm.
Bill'in lezbiyen olduğunu mu fark ettin?
E, bu sefer o değil abi. Bu sefer eski doktorun e, bin dokuz yüz
Hmm.
Çağdaş, çağ dışı.
yirmiden kalma bir dede oluşunun getirdiği İşte çağ dışı muhabbetler, işte burayı sen temizle kızım evladım.
Hmm.
İşte lezbiyenlik ayıp değil mi falan gibi öyle bir şey demiyor da yani.
Şey.
Şöyle bu böyle bir şey bir yani şöyle şimdi bunun bir espri olduğunu biliyoruz.
Hmm. Bana çok saçma geldi o.
Hayır.
Çünkü insan değil.
Evet.
Ya evet bak bir dakika şimdi bu bariz cevap Can, tabii ki tabii ki bu saçma. Tabii ki tabii ki öyle.
Ya adam uzaylı hani.
Tabii ki uzaylı olduğu için zaten çok aptalca bilmem ne. Ben onları görmezden gelebilirim. Yani bütün o dramaturjiyi sikip atan espri yapabilirsin. Ama bir tane yap lan.
Hmm.
Bütün bölüme bir tane espri koy. Bir tane.
Benim bu bölüme bak.
Bütün e, her yere koyarsan, elli kere tekrar edersen o bir kerelik gör, şey yapabileceğimiz, sineye çekebileceğimiz, hep beraber yaptığımız bir şımarma değil, bir karakter özelliği haline geliyor. E hakikaten doktor on üç jenerasyon önce hakikaten mi dar görüşlü gerizekalı herifin tekiymiş? Yo. O zaman ya tabii ki bu böyle, böyle bir şey zannedecek kadar salak değiliz.
Evet, o zamanın işte o çok tuhaf bir şey. O zamanın senaryo yazarlığı gereği doktor da öyle bir figürdü ya aslında.
Hmm.
Ama sen bunu bugün düzeltebilirsin yani.
Elbette ama işte evet.
Çünkü aslında bir de şey çok ilginç değil mi? Birinci doktor doktorun en genç hali ha. Yani daha daha
He, doğru. Aslında bir de öyle bir şey var. Doğru.
Toy.
muhafazakar, daha böyle kıl, daha işte kendi fikirleri sabit birisi olması gerekiyorsa o on üçüncü doktor olmalıydı mesela.
Doğru.
Şey değil.
O da doğru.
Birinci doktor değil. Birinci doktor daha ilk rejenerasyonunu geçirmiş. Toy. Ergenliğinde bir karakter. Ben olsam öyle yazardım. Bence çok yanlış bir yazım olmuş bu.
Bence de.
Gencecik doktoru yaşlı gösterip yaşlı ve böyle bin dokuz yüz altmışların fikirlerine sahip.
Hmm.
Adam galakside geziyor lan. Belki de Satürn'ün bin dokuz yüz altmışlarının fikirleri o söyledikleri.
Bir de iki, hikaye bu ya,
Bir de anladın mı yani?
Ne Satürn'ü ya adam
orijinal.
Neyse.
galak uzayda ve zamanda istediği yere gidiyor. Satürn'e mi gider abi yani?
Neyse aynen.
Yani işte evet ama çok dünyaya çok yakın yani.
Bir de ilk doktordum yani, doğmuş, rejenerasyon hiç geçirmemiş, o halinde görüyoruz yani.
Tabii.
Ee, ben
Peki rejenerasyon geçirmek istemeyişi acaba orijinal öyküde var mıymış? Hani kayıp ya bölümler falan.
var gibi gösteriyorlar o zaman, şu sen anladım.
Bilmiyorum vallahi.
Bilmiyoruz.
Ya çünkü o tüm konteksini izleyemeyince bölümün anlamı olmuyor.
Neyse okey.
Dizinin yani bölümün başından şöyle bir hayal kırıklığıyla açtım ben.
Tabii doğru.
Ee, şeyden bilmem kaç episod önce diye başladı ya.
He, yüz yedi mi yüz dokuz muymuş?
Ya ben orada şey oldum böyle ya, episod ne diyorsunuz? Yıl deseniz oraya.
Bak doğru.
Neden episod diyorsunuz?
Hayır, ben görmedim onu ya.
Evet en başında e, atıyorum yirmi yıl önce yazacak mesela, onun yerine yüz episod önce yazıyor.
Yani episod yazınca o şeyi kırıyor abi.
Şeye siyah beyaz görüntüler gösteriyor ya güya ilk bölümde.
Duvarı kırıyor bütün yani, anladın mı?
Aa, çok meta olmuş artık.
Çok meta,
Çok.
Metalını
çok meta işte. Yani
Çok.
kabullenmiş diyorsun.
bak doğru yani unutmuştum ben onu.
Aynen öyle.
Onun o öbür espriler falan derken fazla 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 meta.
Hmm.
Hmm.
Bir de işte kadına hazırlayacağız, o bir önceki bölümlerden kalma gerçi kaldı da. Yani çok böyle arka yani böyle sanki şey gibi lan. Böyle ee, ne onun adı işte neydi lan herifin adını unuttum. Moffat böyle veda edecek ya ve Moffat ve ekibi. Arkadaşlar bu gece buraya güzel bir gün için toplandık. Hani öyle bir şey, öyle bir konuşma kaydedip bize Doctor Who bölümü diye satsan aynı şey olacaktı neredeyse.
Ya bir de yan bir meta, ama meta diyorum. Yan bir öykü var ya, böyle lüzumsuzca şey hikayesini anlatıyor işte. Ben bilim.
Bill olmak nedir ki? O insanın anılarına, o insan, insan olmak bir varoluşçu sorgulama var ya yanda. Ay böyle yeter artık ne olur.
Evet abi, çünkü onun, çünkü onun da maksadı nedir yani?
Yeter dedim böyle ne olur istemiyorum bunu.
Onun da maksadı şey mi?
Bıçakladım kendimi.
Yani bir, onun maksadı şu mu hakikaten? Hani insanı oluşturan şey anılarıdır. İşte atıyorum insanı zihnine alıp başka bir makineye kopyalasan o kişi gene aynı kişidir falan filan. Bu tartışmaları yapılan muhabbetler bunlar. Ee, ama bölümle alakası yok hakikaten.
Temsili işte bir de senin dediğin gibi.
Evet. İşte yani bölümle alakası yok.
Ya da sen mi dedin pardon.
Bence onu niye koymuşlar bu arada o bütün o muhabbeti? Şey için abi. Bill'e düzgün veda edemedik. Ne oldu anlamadı millet. Bill'i böyle hani öldü mü kaldı mı? Çünkü bir önceki bölümde de şey dediler ya.
Şehadet isimli karakterimizin, sizdeki çeviride öyle miydi?
Şehadet yazıyordu evet.
Ha, tamam.
Hmm, şehadet.
Şehadet isimli karakterimizin giderek insanların Şehadet çok
Abi burası bir şey söyleyeceğim.
Çok düşünülmüş.
Benim aynı çeviriyi izlediysek bak burası hideous bir yer diyor, tamam mı?
şey öldüm böyle.
Hani hideous işte çok
Ha.
Ha.
çirkin falan değil mi ki? Burası sikindirik bir yer. <laughs> Çevirmişler, o kadar güldük.
<laughs> Evet evet aynı.
Şunu diyecektim. Şimdi bir önceki bölüm anladık ki Bill robot olduk falan. <laughs> Sonra onu su kız düzeltti.
Su oldu. Aynen.
Sıfır.
Su kız da e, moleküllerini rearrange ederek falan işte yaptı.
Tabii.
Çok güzel.
İstersen insan da olabilirsin ki moleküllerini ayarla tamam o iş.
Ha, falan. Yani varoluş felsefesini, insan insan mıdır, insan nedir falan sorularını boş ver, hani bilincin yerinde olduğu sürece nasıl bir kabuğa konarsan kon insansın dedi.
Su mudur?
Çok güzel, okey. Bunu bir önceki bölüm biz anlat, anlamadık. Salak kız diye değil de yani zaten işlemediler doğru düzgün. Son anda böyle kız ya ben seni işte e, ne yap ne olmak istiyorsan yaptım falan deyip geçiştirdi ya. Bu bölüm onu kotarmak için bence Bill'i tekrar bu kadar koyup da işte saydam kız falan yapmışlar. Yani ne fark eder ki diyor. Yani Bill öldü mü ölmedi mi kardeşim su oldu ama falan diye bizim kafamızda kaldıysa siktir et onları diyor. Ya üzülme sen Bill için. Bir şekilde mutlu ol.
İşte <clears throat> konu,
Bu şekilde.
Hmm.
konu şeye geliyor birazcık.
Disney ending.
Disney yendik bile değil. Bu şöyle bir şey.
Bile değil. Bile değil. Zorlama zorlama.
O zaman diziyi anlatmayın abi. Çekme sen bu diziyi o zaman.
<laughs> Evet. Bize laf yetiştirir gibi. Doğru.
Bana ne anlatıyorsun lan o zaman? Anladın mı? Yani sen bu diziyi iyi çekememişsin.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Hayır. Gerçekten gerizekalı yani. Sen bu diziyi iyi çekememişsin. Bir de diyorsun ki ya gerçeklerin ne önemi var? İyi hatırlandıktan sonra falan.
Gerçekten ona benzer bir his oluşuyor yani.
Evet, evet.
Beni mi yiyorsun lan sen?
Okey.
Ben kaç sezon izlemişim lan bunu?
İnsan kendine küsüyor. İnsan şey yaptığı işe küsüyor.
<laughs> Evet abi yani.
Bence bu bölüm Bill'i hiç koymayabilirlermiş bile yani.
Şey gibi yani şöyle düşün bak yani
Gel bili bili.
Nordül de son anda çıkıp.
nasıl bir nasıl bir psikoloji biliyor musun? Şey gibi bak. Senin mesela çok sevdiğin bir takım var diyelim ki, tamam mı? Ve o takım için çok kritik bir maç oynanıyor böyle. Hakikaten o golü atarlarsa üst lige çıkacaklar.
Hmm.
Avrupa Kupası'na gidecekler. Sallıyorum şu an, çok kritik bir maç. Oynanıyor, oynanıyor, oynanıyor abi böyle üç üç işte finaller çok gollü geçmiş. Üf, çıldırılmış, herkes delirmiş böyle falan. Sonra hakem uzatmaları veriyor ama uzatmaları verdiği sırada elektrik kesiliyor. Maç amına konuluyor. üç üç kalıyor.
Ama böyle sen de tatsın tadın da kaçıyor çünkü belki şutlar çekilse olmayacaktı. Anladın mı? Böyle bir tat, tat kaçıklığıyla kalıyorsun.
Bence ne oluyor biliyor musun? Ha pardon.
Sonra da bir spor yorumcusu çıkıp diyor ki aman diyor berabere bittikten sonra ne fark eder ki diyor.
Evet tamam.
Siktir lan. Yani ben yaşamışım bunun duygusunu, gelmişim bilmem kaç sezondur buradayım.
<laughs>
Capaldi'nin oyunculuklarına takılmışım. Aa Bill dedim robot mu oldu diye üzülmeye çalışmışım ama siz iyi yapamadığınız için üzülememişim. Clara'yı anlamsızca galaksilere dağıttınız. İçine kuzgunlar soktunuz. Son sahnede itin köpeğin elinden, pezevenklerin elinden doktor kurtardı Clara'yı.
Senin...
Bana bunlar bana gelmiş diyor ki bir de. Aman abi ya işte yani önemli olan bayramlaşıyor muyuz abi, anladın mı?
Ya abi bak yine hala iyimsersin.
Hani şey gibi
<laughs>
İşte onun gibi abi,
yani bayram.
Ha, boş ver bugün
konuşma yapıyor gibi adam. Bu bir tören gibi yani, anladın
Ha.
küsler barışsın.
mı?
Evet, Christmas'ta küsler barışır abi, gelin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Diye böyle.
Kötü yazdık ama şey yapma ne olur.
Çünkü hayır, filmin bölümün sonunda da Almanlarla İngilizler barışıyor ya, bin dokuz yüz on dört senesinde
Evet ay evet.
Evet.
gerçekten olmuş öyle bir olay.
Evet evet baktık ona
Gerçekmiş o bu.
Konu şeye geldi yani.
aynen.
Hani bak beraber işte kaç sene doktoru yaptık gelin. E sen bunu kötü yaptın, benim bir suçum yok ki, ben kötü izlemedim ki diziyi.
Bak.
Sen dur şu geçmesin. Sen gene bak iyi niyetli bir adamsın. Dedin ki elektrikler kesildi maçta.
Hmm. Ha filan.
Bence öyle bile olmuyor. Şöyle oluyor bak. Maç oynanıyor.
Moffat sahneye koçup sıçıyor.
<laughs> Abi sıçmıyor bak şöyle oluyor.
<laughs>
Oturuyor ve şov gereği böyle yapıyorlar. Futbolun ortasında evet. Hadi oyuncular gelin. Bitti maç. Ama ne önemi var kaç kaç bitmiş maçın.
Öpüşüyorlar.
Hadi bakalım sarılın şimdi.
Ha evet evet.
Hiçbir şey olmuyor yani dışarıdan.
Ha.
Çünkü kendileri de organize etmişler.
Sen gerçek maç zannediyorsun, dostluk maçı çıkıyor böyle değil mi?
Evet evet falan.
Falan. Ha, böyle bir, evet evet. Yani bütün o muhabbetler falan bana şey oldu. Yani sen Black Mirror'daki San Junipero bölümüsün. Sen Westworld'un ikinci sezonu musun? Hiçbiri değilsin. Yani bu fikri uğraş, bu fikri yani samimi olsan gerçekten şeyi anlatacağım bir bölüm kurgularsın. Hani insanların hafızalarıdır işte önemli olan.
Evet.
Ki vaktinde sen, ben mi yanlış hatırlıyorum, e, doktorun hanımının hafızalarını alıp flash diskle kütüphaneye yüklüyordun da kadıncağız hafızaları sayesinde yaşamaya devam ediyordu.
Hmm, tabii canım.
Bir de bunlar görmediğimiz mesajlar da değil. Orada duygusal bağ ile bağladığı için tek cümleyle açıklayınca şey yapıyorduk. Burada bütün bölümü ona ayırmış ya. Tam ölmeden önce geliyormuş da bilmem ne falan böyle.
Cevdet sen şey demeyecek misin? Memories. We're talking about memories.
Aklıma geldi de demedim.
O ne ya?
<laughs> Hep der onu Cevdet ya, bilmiyor musun?
Bilmiyorum onu.
Memories.
Nereden ki o laf?
You talking about memories. Aa, evet.
Blade Runner. Tamam.
<laughs> O bizi bizi
Okey.
Konsept kurdun değil mi?
bizi oyaladı. O sırada search etti resmen.
Evet.
<laughs>
Ha, tamam bir dakika, evet Blade Runner. Tamam. Yani böyle o yüzden bölüm benim için genel olarak şeydi.
Ee,
Ben bölümü bu arada bir şey söyleyeceğim. Kıllandım kıllandım ama sevdim lan. Çünkü
ben
Çünkü şey falan
galiba Capaldi'nin
ben de şey olarak sevdim.
güzel.
gidişi, Capaldi'nin gidişi beni üzdü yani.
Mark Gatiss'e ne diyorsunuz?
Mark Gatiss gerçekten kamera önünde daha başarılı bir adam.
Değil mi?
Hakkını vereyim.
Kesinlikle ben de veriyorum.
Yani gerçekten
Ee,
Güzel.
keşke hiç bölüm yazmasa, her bölümde oynasaymış. Mark
Mark
peki hep bu
Gatiss companion
Gatiss.
karakteri mi gelip oynasın?
olsa daha iyiymiş yani.
Önemli değil abi bak. Ma- Mark Gatiss bence şeyde de
Jön İngiliz değil mi bir de?
Bıyıklı her şey.
fena değil. Sherlock'ta Sherlock'un abisi olarak da hiç fena değildi.
Ne?
Orada iyi ya. Ben orada adamı yani böyle şey bir oyuncu zannetmiştim hatta.
Usta oyuncu.
Evet evet böyle İngiltere hani böyle gene çıkarmış tiyatro şeylerini.
Yine öyle canım.
Tabii.
Öyle mi acaba? Yani yazar diye herif sonuçta.
E, tabii.
Bilmiyorum abi. Ee, olabilir.
Bence yazarlığı sonradan onun. Öyle ben hissediyorum hep.
Şey heves etmiş değil mi?
Hep böyle.
Abi ben de yazayım mı ya?
Ha şeyde de oynuyordu o değil mi?
<laughs>
Bir tane canavarlı bölümde de oynamıştı. Şimdi
Tabii.
Evet.
hatırladım.
Aynen aynen. Yani adam kesinlikle oyuncu olarak daha başarılı yani.
Ben yalnız şu konudan madem e, şeye geldik, savaş kısmına geldik işte Birinci Dünya Savaşı kısmına.
Geldi.
Şöyle bir eleştirim var abi. E, ve bu tıpatıp aynı eleştiriyi daha o da Christmas bölümü diye yanlış hatırlamıyorsam şeyde de yapmıştım. Hani e, e, ne o gardırop, gardırop, wardrobe bilmem ne falan.
Kızın, kadının ha kadının karısı şey
Hmm.
Heh.
kadının kocası savaş pilotu.
Hmm.
Aynen gene sonunda geliyor. Ee, şeyden memnun değilim abi ben. Şimdi bu bölüm bize şeyi anlatıyor işte doktor rejenere olmak istemiyor, işte değişmek istemiyor filan. Ki açıkçası onun tam olarak sebebini anlamış değilim.
Çünkü yeter yani.
Okey.
<laughs> Bunu verdi de işte sen olarak.
Pek anlamadım hani onun motivasyonunu. Ama öyle bir geyik var yani bir çeşit veda etmek istemiyoruz, finalize etmek istemiyoruz, ölmek istemiyoruz.
Yeter yani abi abi.
Alt metin bu.
Ama elden ne gelir? Ha.
Yani aslında güzel ve kuvvetli bir alt metin, tamam mı? Ee, ha.
Bak bir şey söyleyeceğim, araya girdim hemen. Yani iyi bir oyuncu, iyi bir yazar bunu yaptıkları zaman tam rejenerasyonun ortasında I don't want to go diyen David Tennant ortaya çıkıyor ve çok etkileniyorsun.
Hmm.
Aynı şeyi Moffat yapmaya çalışınca üç buçuk bölüm boyunca sündürüp böyle koskoca Peter Capaldi'yi de çocuk gibi I don't wanna go.
I don't wanna go dedirtti bu arada aynı lafı.
Yani bunu tamam da ya yapamıyorsun sen, sen iyi bir yazar değilsin.
Kısaca öykü bu işte. Ölmek istememek, gitmek istememek falan filan. Bunun için de savaştan mavaştan bir karakter almışlar. Öyküyü zar zor da olsa bağlamışlar. İşte hani nasıl o herif orada bir şekilde bağlamışlar. Okey, sorun değil. Fakat finalinde adam ölmedi. Yani finalinde işte doktor e, zamanla biraz oynadım dedi dedi gibi öyle bir şey dedi değil mi? Yani saati ileri aldım falan he.
Evet, bir saat ileri sarmış. Ha.
Ee, tam işte e, şey vaktine denk getirdim.
Hmm.
Onun da mantığını anlamadım orada.
Ama o gerçek bir olay bu arada.
Christmas.
Onu
Şey
Hmm.
şey yaptın değil mi?
gerçek ama hani
Çanakkale Savaşı'nda akşamları Anzaklar, Türkler birbirlerine şey yaparlarmış ya, öyle bir duygusal an var İngilizlerde de.
yok yok o gerçektir. Ama zaten ben şey diyorum abi, şey hoş değil. Bunu anlattığın öykünün finalinin böyle bağlanması bence çok hoş değil. Çünkü biraz böyle peri masalı hayalciliği gibi oluyor. Ben o hani işte şey
O gerçek olay sanki uydurmaymış gibi gözüktü değil mi? Ben onu çok hissettim. Şey oldu.
adamın ölmemesi abi.
Ben ben öyle anlamıyorum ya.
Adamın ölmemesi. Ya bak adamı sen gene evet Mark Gatiss'in karakterini.
Mark Gatiss'in karakterini mi diyorsun? Hmm.
Hmm.
Sen onu gene öldür. Yani orada işte geri geldiği an kurşunlar patlasın, ölsün adamcağız filan. Onun üstüne mesela ateşkes olsun. Biz iyice trajedi olalım, iyice sikelim.
Hadi diyelim böyle. Hmm.
Bu da Çağan Irmak gibi anasını satayım.
Ha hani iyi. Abi ama iyi de anlatı böyle yaptı.
<laughs>
Bak ben bunu hakikaten yani bence bu ciddi bile bir konu aslında.
Yo, çok ciddi bir şey söylüyor çünkü payoff yok diyor bölümde.
Hmm, anladım.
Payoff yani işte şunu söylemek istiyorum. Bölüm boyunca bu adam öleceğine hazırlanıyor. Aa, ölmeden önceki son anlarım mı diyor. Babasıyla muhabbetlerini hatırlıyor. Ölüme hazırlanıyor, hazırlanıyor, hazırlanıyor. Sonra
Ölmüyor.
Hadi okey.
Abi sadece kötü ö- ö- kötü öykücülük diye değil, şeyden de dolayı. Yani ş- e, ben ondan dolayı hassas yaklaştım biraz. Ha, sanki böyle işte ölümün bir çaresi olabiliyormuş gibi bir öykü çıkmış oluyor bundan.
Şehitlerimiz filan tarzı mı diyorsun?
Ee, İstersen oraya da bağlayabilirsin elbette.
Doğru.
Yani e, o işte o bölüm, o dediğim e, ağaçlı bilmem ne va- gardıroplu bölümde sevmeyişimin sebebi de oydu bak.
Ya şöyle dur, doğru anlıyorum. Doğru mu anlıyorum? Yani sanki şimdi bir karakter ölecek, tamam mı?
Hı hı.
Ölüyor ya da öl- ölüyor, ölmüş. Sanki bunu tedavi edilmesi gereken yanlış bir şeymiş gibi gösterilmesine kızıyorsun değil mi sen? Bir karakter ölüyorsa, evet, bir karakter insan ölüyorsa ölüyor yani ve bu böyle bu kadar oynanılabilen bir şey olmamalı diyorsun.
Evet, hatta tedavi edilebilen, edilebilmesine kızıyorum biraz. Kesinlikle.
Doğru.
O bölümde de kızmıştım buna.
Çok doğru.
Çünkü sen böyle yılbaşı zamanı işte babasız bir aileden bahsediyorsun. İşte çocuklar ve anne arasında bundan dolayı bir gerilim var. Hayat zorlaşmış hepsi için filan falan. Doktor geliyor hayatlarına. Bir yılbaşı macerası yaşatarak işte kalplerini birkaç saatliğine de olsun yumuşatıyor filan. Tamam bak ben o bölümde onu anlıyordum. Sonunda babayı ölümden geri getirince ha, sikeyim dedim. Hani birkaç saatliğine kalbimiz yumuşuyordu.
Evet evet.
Sen böyle olayı peri masalı şeye dönüştürdün. Hani bir yalana dönüştürdün. Bunda da bence aynı şey vardı yani.
Aralıksız üçte üç oldu aslında. Çünkü bir de biliyorsun Clara'yı uğruna savaş çıkararak son saniyede kuzgunların elinden aldı.
Kanka o gene ba- başrol karakter, anladın mı? Hani onun ölmemesi için bir sürü sebep de olabilir.
E Bill. <laughs> Bill de bok gibi gitti yazık.
Bir de gitti.
Bill zaten, Bill gitmedi ki. Bill Allah gibi bir şey oldu oğlum yani.
Bill evet lan bir de ha, doğru.
Bir, bir ya
Bill en şanslı Bill oldu gene
TARDIS'e,
Do,
companionlar arasında.
TARDIS'e bile ihtiyaçları yok.
Moffat da kom, Moffat
O kadar açtılar.
Bak.
Companion'larını nerelere yerleştirdi arkadaşım ya.
Abi bak bak niye sırf Moffat bak. Rose'a paralel evren, Rose paralel evrende.
E, o bir şey değil ki.
Şey savaşçı oldu ne güzel.
Marta okulunu bitirdi, işine gidiyor abi.
He. Hayır Marta Marta güzel bir doktor olacaktı. Ya güzel derken iyi işinde gücünde. Savaşçı falan oldu, böyle elinde silahla geziyor.
O paralel evrende o.
Ha.
Donna sapıttı. Paralel miydi o ya?
Tabii.
Hatırlamıyorum, unutmuşum ben. Donna sapıttı. Ee, Clara işte şey oldu, kuzgun oldu falan. Bu, bu iyi bence ama bugün uzayda geziyor.
Clara son nefesini almadan önce...
Paralel evrende değil bu arada.
<laughs> Clara'yı unuttum lan ben.
Clara'yı nasıl unutursun?
Hayır ne yaptı? Finalinde ne olduğunu hatırlamıyorum.
Run you clever boy.
Clara... Abi, Clara'nın finali işte olması gereken finalde hep konuşuyoruz ya bunu.
Ee?
İşte kendisini doktor için parçak pinçak ettiği bölümde
Ha.
Ha sonra bir sezon daha oynattılar değil mi?
Ha.
dur yere anlamsız uzattılar böyle, evet.
altı bölüm falan mı oynattılar? Bir şey oldu. Evet evet. Güzel kızdı ama Clara. Rose mu güzel, Clara mı?
Clara daha güzel galiba ama Rose daha havalı.
Valla.
Evet.
En güzel companionlar kapışması yapıyorsak onda
Marta sen seviyorsun.
Marta çok güzel kız ya.
Evet. Ne diyecektin ki ben Marta demiştim sana.
Jack de bu arada iyi adamdı.
Ama genelde oylarda Amy Pond ezer geçer herhalde yani.
Ha, Info.
Marta'yı ben çok şey yapmadım.
Oylamayı açsan.
Ha Amy'yi de unutmuşum lan. Ya şey olarak unutmuşum. Doğru, Amy de güzel.
Oylamayı açsan Amy Pond
Yalnız Amy'yi sen şeyde izlemedin. Jumanji'yi izlemedin, yeni Jumanji'yi.
yok.
Allah!
Kırmızı güzel.
Hay Allah ya.
Yok güzel kız canım, bir şey demedik.
Böyle böyle hani aslında geçmişinde hiçbir şey yaşamamışlar ve babalar olur ya.
Tabii tabii. Evet, evet.
Allah çocuklar kızlar hani bakın falan. Hani anladın mı? Onun gibi yaptı resmen.
Hiçbir şey yaşamamak mı? Ne o?
Hayır hayır onu demek istemedim.
Dünyanın en naif arzulaması.
A- aynen.
<clears throat> Evet.
Belki hiç seks yapmadım. Size ne Allah Allah.
Biz bir şey demedik abi.
Abi ço- çocuğun var.
Yargılamayın oğlum insanı. Günüm <laughs> evlatlık o.
<laughs> Ha, pardon.
Keşke Capaldi'ye deseler ki abi söz sana iyi senaryo yazacağız. Gel beş sezon daha oyna. Galiba benim eski sezonlarda toplamda şu an hani an itibariyle bitiriyoruz çünkü Moffat'ın ve şeyin de dönemini.
Devrini doğru.
Altı sezon.
Ee, benim favori söz doktorun bütün senaryolara rağmen Capaldi oldu ya. Çünkü adam galiba çok mu iyi oyuncu?
Capaldi'nin bence yaşı falan.
Ya da ben karizmasından mı etkilendim? Biraz evet yaş böyle bir suratın ifadesi farklı bir... Ve ben yani şöyle Tennant'ta çok sevdik. Matt Smith'e de başta alışamamıştık. Sonradan, sonradan giderken duygulandırdı falan ama Capaldi böyle çok şeydi ya.
Bence Matt Smith ve Tennant.
Sırf Capaldi'yi izledim yani bir yerden sonra.
Bak o, o ikisi hep böyle bir e, işte şaşkaloz taraflarını verirken biraz fazla insanı ikna ediyorlardı.
Hmm.
Capaldi biraz daha şaşkalozluk yapıyor ama daha güveniyorsun. Belki sırf yaşı yüzünden bile olabilir yani.
Shut up, shut up, shut, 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 shut up.
Evet, böyle aksan, ses tonu falan
Öyle yapıyor ya.
Evet.
hepsinin bir kombinasyonu galiba. Ben böyle daha bir şey oldum. İşte oh be doktor gibi doktor falan oldum birazcık böyle.
Ya benim hala Tennant ama itiraf etmem gerekirse Capaldi e, ikinciye yükseldi yani hani öyle
Yakışıklı diye biraz.
Hmm.
ilk dedim sondu ya hani bitirirken iki.
Tennant tam şey bak bak. Eccleston biraz böyle diğer doktorlara benzemiyor.
Ay Eccleston da nasıl unuttuk ya, yazık Eccleston.
Ya, yani unutmak yok.
Tennant gel, Capaldi gelmeden önce de benim Eccleston'dı zaten de.
Eccleston bir tane abi.
Eccleston şey ya. E, Eccleston böyle doktor gibi değil, bad boy gibi ya daha çok böyle deri ceket geziyor filan, artist böyle yanında Rosa'yı almış.
Duygusal oy veriyordum ben orada. Ha. Evet.
Motorunu atlayıp gidecekler böyle neredeyse. Rosa deyip duruyorum bu arada. Rose değil mi?
Evet ya. Belki
Neyse. O böyle şeydi yani cool çocuktu. E, doktor benim gözümde daha mesela en doktor doktor dediğim böyle Jelly Beans falan, anladın mı? Benim hani ilk, ilk doktoru izlemeden önce falan gözümde hep o tip canlanırdı Doctor Who denince falan.
Hmm.
Daha yani benim hani klasik Doctor Who e, nerd bir tip böyle işte gözlüklü bilmem falan.
Atkılı, kıvırcık saçlı şey adamı diyorsun sen değil mi?
Evet, evet yani spesifik olarak aynen o olmasa bile hani
Kaç? dört mü beş mi? Unutuyorum hep.
beş galiba.
genel olarak nerdy bir tip yani olması gerekiyor gibi. Tennant Eccleston'la o nerdylik arasında bir yerde tam.
Evet.
Evet.
Hakikaten. Hem yakışıklı.
Takım elbise altına Converse giyiyor çünkü.
Evet aynen aynen. Doğru, hipster gibi. Doğru bak, doğru söylüyorsun.
Hipster gibi aynen.
Hem yakışıklı falan. Yani artist martist karizma yakışıklı bir herif. Ama hem de işte cıvık şaşkalaklı bilmem ne filan. Matt Smith sonra maşallah uzaylı gibi geliyor hakikaten.
Oo.
Avarel gibi adam böyle hani şey ya böyle.
Evet, bir de el ayağı da uzun böyle, evet evet. Uzun adam.
Uzun adam.
Sonra Capaldi bir babacanlık kattı.
Ya işte.
Capaldi'nin bir de dönemiyle alakalı şunu söylemek lazım. Capaldi'nin doktorunun gelişimi var. Ne açıdan söylüyorum?
Gelişim.
Tennant'ın doktoru da Smith'in doktoru da biraz böyle başladığı yerde bitti gibi hissediyorum ben mesela.
Olabilir. Smith biraz böyle Tennant'ı taklit ederek başladı gibi oldu. Sonra kendi şeyine büründü.
Kendi şeyine döndü ama hani böyle Capaldi'nin karakteri ise çok kendini sorgulayarak başladı.
Olabilir.
Başlarda kendinin bir kötü adam olduğunu düşündü. Zor kararları verdi. İşte Clara'yı üzdü.
Abi.
Ondan sonra işte Bir sonraki bölüm bir depresyona girdi, ortalıktan kayboldu.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Böyle
Abi iyi fikirleri kötü bölümlerle anlattılar abi. O çok
O başka.
evet ama bak boş
Artık
kaynadı o.
ver şimdi geriye dönüp bakınca şunu görüyorum ben.
onu boş ver.
Yani Capaldi'nin doktoru hakikaten bir karakterin öyküsü gibi. Yani adım adım değiştiğini ve en son işte okey ya herif tam doktor olmuşken gidiyor gibi hissiyatı alıyor.
Evet.
Mesela Smith'te ben şey hissediyorum. Yani ilk üç bölümünde de son üç bölümüne de baksan birazcık daha duygusal. Çünkü daha çok olay yaşamış. Bir de gidişin verdiği duygusallık da var ama gidiyor işte Tennant. Çok enerjik, çok enerjik. Sonra tam giderken duygusallaşıyor böyle falan. Ama Capaldi böyle daha oturaklı bir yolculuğu oldu o karakterin gibi hissediyorum.
Bir de sanki biraz yani bu bir göz şey tabii yorum yani illaki de. Sanki Matt Smith'ten Te- Tennant'tan Matt Smith'e geçerken oyuncunun kastı değişmiş gibiydi. Bu sefer Capaldi'ye geçerken biraz karakter değişti gibi oldu sanki hakikaten.
Evet.
E, tabii tabii. Yok başta çok değişti canım. İşte o kendini aramaları, Am I a Good Man'ler falan.
Hmm.
İşte o robotu aşağı mı atıyor, robot kendi mi düşüyor.
You're a good Dalek.
Tabii hani bu, bu muhabbetler çok şey oldu. Güzel geldi geldi geldi. En sonunda ama artık işte şeyi anlıyorsun. Ya işte Missy'nin işte o şey bölümleri falan güzel kara-, karakter için iyi gelişim noktalarıydı bence. Daleklerin başındaki çocuğu kurtarıp kurtarmayacağına karar verdiği bölüm falan gibi böyle.
Hmm. Evet doğru.
E, evet bölümler böyle çok arızalı arızalıydı ama Capaldi'nin doktoru gerçekten bana böyle şey gibi geliyor. Böyle kötü bir yerden başlayıp çok iyi bir noktada bitirdi kendisini gibi. O son konuşması mesela şeydeki bu finaldeki gidiş konuşması değil de Master ve Missy'ye yaptığı konuşma var ya, hani verdiğim savaşı niye veriyorum konuşması.
Hı hı. Hı hı.
Bence gerçekten çok iyi bir konuşma. Ve hakikaten böyle bomboş bir bölümde öyle araya kaynayıp gitti ve Doctor Who tarihinde de muhtemelen unutulacak, yazık oldu. Bu bölümdeki gidişi de bence çok iyiydi bu arada. Çok güzel bir gidiş yazmışlar. Müziği de güzel çakmış Murray Gold altına. Ee, etkileyiciydi, bilmiyorum siz gidiş sahnesine etkilendiniz mi? Ben böyle bir şey oldum.
Etkilendim tabii canım.
Ah be abi yaşatamadılar seni de filan tarzı oldum.
Yok şey yani bütün hani taşak geçtik şey mevzusuyla böyle hani vedalaşma seremonisi gibi diye ama tabii ki insan ister istemez birazcık duygulanıyor. Atıyorum mesela şey bile tek tek companion'ları şöyle bir gösterdi ya hızlı hızlı. O bile insana fan service ama hoşuna gidiyor insanın yani.
Hmm.
Yalnız orada e, Rory'yi bir de tabii ki favorim muhteşem companion Mickey'yi göstermediler. Çok üzüldüm. Jack Harkness'a kadar gösterdiler mesela.
Abi onlar yan companion yani side
Aa, Jack, Jack var abi.
Evet. Onlar Companion'ın Companion'ı.
aynen gibi onlar ama öyle öyle hissettirmiyor mesela companion,
Ya öyle demeyin ya.
Co-companion.
aynen companion deyince
Arkadaşlar bak Rory bir sürü,
Rory adamdır. Hashtag Rory adamdır.
ben tam tersi söyleyeceksin.
Aa.
Rory çok oynadı zaten. Çok gözüktü. Yani o, o, o hani küs ayrılmamıştır.
size
Ama bence Mickey'yi biraz küstürmüşler abi.
<laughs> tabii canım.
Mickey bence kendi gelmedi şeye. Hani bunun e, orada iki dakika bir şey yapmaya falan.
Olabilir. Screen Junkies'te "Oh my god, they killed Rory, you bastards" devamlı gösteriyorlar. Am I dead? Rory is dead. Am I dead? Devamlı bir ölüyor, bir diriliyor, bir şeyler oluyor ya Rory'ye. Rory tam öyle bir karakter hakikaten ya.
Rory en son iki bin beş yüz yaşında falandı değil mi? Romalı biri olmuştu falan.
Ama sonra o da böyle rüya gibiymiş.
Öyle, öyle miydi? Unuttum ben onu.
Abi oralar falan hatırlasan da gömüyorduk oralarda. Yani bağlayamadılar oraları.
Çok karıştı abi oralar.
İşte
Moffat ne kadar kötü bir yazar ya.
Moffat şey abi, sonunu düşünmeden yazıyor. Adamın böyle herhalde sonunu düşünmeyen yazar olamaz
Bir çeşit öyle bir şey.
Moffat'ın, ha, Moffat'ın neyi çok iyi biliyor musun?
diye şey var.
Fragmanı çok iyi abi. Moffat işte şeyi beceriyor.
Hmm.
Yo yo bak hakikaten.
Satmayı değil mi?
Yani lan ne olacak bölümde acaba dedirtiyor sana. Hmm, oluyor.
Çizgi roman kapağı gibi.
Sonra bir ertesi bölüm geliyor. No, ne olacak lan bu bölümde diyorsun. Aynen çizgi roman kapağı abi. İçeriğiyle alakası yok. Çok cool. Oo, Batman ölüyor mu bu bölümde? Yok, Batman bir yerde eli kesiliyormuş mesela ama kapakta böyle <laughs> anladın mı? Batman parçalanmış falan oluyor ya. Çizgi roman kapakları hakikaten bu konuda çok iyi örnek oldu abi. Yani hakikaten Moffat'ın mesela Moffat'ın bölüm açılışları da çok iyi. Giriyorum bölüme, anam ne olacak acaba falan diyorsun. Gev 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 oluyor, ondan sonra hiçbir şey olmuyor. Kötü bir yazar ama. Bunu da söylemek isterim. J J Abrams mı daha kötü, e, Moffat mı daha kötü konusunda yazar yazamıyor işte yani.
J J Abrams yazar mı ki? Yani yazıyordu değil mi? Ha, okey.
<laughs>
Bence Moffat şey yapıp böyle hani abi benim kafamda bir konsept var deyip, çünkü hadi gel övgü dolu Moffat'a da veda ediyoruz, sadece doktoru değil.
Hmm. Evet.
Övgü dolu bir şey daha söyleyeyim.
Aa, kameramız da gitti Moffat'la beraber.
Allah Allah, niye öyle yapıyor ya o?
Sevgili arkadaşlar, üçlü kameramızın da gitmesiyle Moffat'a hızlıca bir veda etmek durumunda kaldık.
Ama zaten geyik yapıyorduk artık. Bence
Evet,
Bir şey
bitirsen.
evet.
söyleyeceğim. Tam da Moffat'a yakışır bir final oldu. Sanki çok önemli bir şey diyecekmişiz gibi girdik.
Aynen. Dın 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 dın.
Kapatıyoruz.
Sevgili arkadaşlar, Capaldi'ye veda ettik. Diğer doktorlara da veda ettik. En azından bu sefer e, Moffat şey salaklığını yapmadı. Smith'ten Capaldi'ye geçildiğinde Smith telefonla arayıp Companion'a ya bak o da benim, onun bir yanında kalsana falan diyordu ya.
Tek, teklif etmiş Chibnall da Chibnall böyle demiş. Aman abi hiç bulaşma bana demiş.
Evet.
Ne olur.
Moffat'ı özleyecek miyiz, özlemeyecek miyiz?
Uyduruyorum.
Chibnall'ın ilk bölümünde görüşeceğiz. O da bu hafta yine kanalımızda. Az sonra da onu konuşacağız, kameramızı.
Şu
Evet, akşam.
Moffat'ın şeyinden.
doktorun kadın olduğu iğrençlik mi?
İyi. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz.
God damn it!